Sen çiçeklere küsünce; Küstürür afitabı ortaya çıkışının her dakikası. Zaman mefhumu kalkar ortadan ve baykuşlar tutmaya başlar nöbeti en bencil endemiklerin yanıbaşında. Sen zamana içlenince; Kurşuna dizilir sirk cambazları Ve takip eder korkuyla onların yerini dolduracağını bilen laf cambazları. Halbuki dünya saatiyle senin içlenmen nereden baksan bir saat. Bunalmanın ruh tortusu da yakar yeni doğmuş tüm göz bebeklerini. Sen bir deniz havasını içli içli çekince Amerika'da darbe olur. Yemen'de kardeşlik türküleri söylenir. Gazze her zamankinden daha özgür olur. Sen yorgunluğun tamahkarlığını kabullenince tüm diktatörler yasa bürünür. U2 ve Fairuz ortak hüzün kaseti doldurur. Komedyenler salona gelecek kimseyi bulamaz ve tüm dünya devletleri bayrakları yarıda sabit kılar. Sen manasızca gülünce gariplerin ihtişamlı gülüşü güneşe örnek olur. Mars'ta mutlu bir çocuk kolonisi Barış Manço hayranı olur. Asırlık krematoryumlar türkülere meydan olur. Sen bir kadraja girince gözlerin şiirlerin son durağı olur. Kameraman Parkinson'a uğrar, tüm balinalar kör olur. Tibet'te bir radyo frekansı hayata girer. Yavuz Bingöl Sarı Gelin söylemeye başlar. Sen gevezelik edince iklim savunucuları küfürbaz olur. Malayani konuşan cüretkarlar kekeme kalır. Bütün hukukçular dilsiz olur. Sen dünyaya binlerce defa gelince ben ruhuma sokulan mızrakların sayısını saymayla meşgul oldum. Ölüm ansızın kopan bir fırtınaya, sen doğunca göz kırptı bana.